Kesici delici alet yaralanmaları. Kesici delici alet yaralanması nedir? Kan ve benzeri vücut materyali ile kontamine olmuş kesici delici her türlü materyal ile derin perkütan yaralanmadır. Delici veya kesici özelliği olan aletler, iğneler, bistüriler, IV girişim malzemeleri, kapiller tüpler, cam tüpler, kaplar, pipetler. Yaralanma şekilleri: %26 hastaya iğne ile girişim, %13 kesici aletin atılması, %10 tek kullanımlık alet kullanımı, %10 temizlik sırasında, %10 kazalar ile çarpma. Kesici delici alet yaralanmalarında sağlık çalışanlarında enfeksiyon riski, hepatit B, hepatit D, hepatit B varlığında, hepatit C, HIV ve Kırım Kongo kanamalı ateşi. Kesici ve delici alet yaralanma nedenleri: kullanılan kesici delici aletlerin iş bitiminde ortamda bir başkasına zarar verecek şekilde dağınık ve ucu açık bırakılması, kesici delici aletlerin yanlış yöntemle yanlış atığa atılması, invaziv girişimlerde gerekli koruyucu önlemlere uyulmaması. Kimlerde daha sık? Hemşireler, hekimler, diş hekimleri, laboratuvar çalışanları, sağlık personeli ve temizlik personeli sırasıyla risk altında. En çok yaralanma elde. En sık yaralanmalar: ameliyathanede, hasta yatağı başında, polikliniklerde, laboratuvarda. Korunma önlemleri: Yaralanmaların nasıl olduğunu bil, yaralanma olasılığını azalt. Önlem ve tedbirler. Tüm personele yaralanmalardan korunmak için yılda en az bir kez hizmet içi eğitim verilir. Aşı ile korunabilecek hastalıklar açısından serolojik durum belirlenir ve aşı hikayesi öğrenilir, gerekli aşılamalar yapılır. Kesici delici aletler kullanıldıktan sonra kesici delici alet kutularına atılmalıdır. Bu kaplar kesinlikle ağzına kadar doldurulmamalıdır. 3/4'ü dolduğu zaman kapağı sıkıca kapatılıp prosedüre uygun bir şekilde atık sahasına gönderilir. Kullanımdan sonra enjektör iğnelerinin kapağı yerine takılmaya çalışılmamalıdır. Enjektör iğnelerini atmadan önce eğip bükmek ya da kırmak gibi sakıncalı uygulamalardan kaçınılmalıdır. Kullanılan kesici delici aletlerin iş bitiminde ortamda bir başkasına zarar verecek şekilde dağınık ve ucu açık bırakılması önlenir. Tüm invaziv girişimlerde gerekli koruyucu önlemlere titizlikle uyulmalıdır. Çalışma ortamında kırılmış cam parçaları varsa diğer çalışanlar ve hastalar kazalara karşı uyarılmalı ve ortam hemen temizlenmelidir.
Eldiven yırtılırsa derhal değiştirilmeli, atık kapları toplanırken çok dikkatli olunmalıdır. Her hastaya enfekte olduğu kabul edilerek yaklaşılmalıdır. Bakım ve onarımda kullanılan araç gereçler olay yerinde unutulmamalıdır. Uygun taşıma kaplarında toplanmalıdır. Birim sorumluları tarafından personel izlenmeli ve sorun tespit edildiğinde Enfeksiyon Kontrol Komitesi'ne bilgi verilmelidir. Gerekirse yerinde eğitim talep edilmelidir. Mukozal temas durumunda kan veya vücut sıvısı ile temas eden mukoza bölgesi bol su ile yıkanmalıdır. Uygun bir cilt antiseptiği ile yıkanmalıdır. Eğer açık yara var ise su geçirmez bant ile kapatılmalıdır. Kesici delici alet yaralanması meydana geldiğinde neler yapılmalıdır? Yaralanmanın meydana geldiği bölge sıkılarak kanatılmamalıdır. Yaralanmanın meydana geldiği bölgenin yıkandıktan sonra antiseptik solüsyonla silinmesinde sakınca yoktur ancak ek korunma sağlamaz. Yaralanmanın meydana geldiği bölgeye çamaşır suyu ve benzeri maddeler ve dezenfektan solüsyonlar sürülmemelidir. Yaralanma meydana geldiğinde maruz kalan kişi yaralanmanın kaynağı hepatit B, hepatit C ve HIV açısından değerlendirilmelidir. Tetanoz immünitesi sorgulanarak gerekiyorsa rapel uygulanması sağlanır. Tetanoz aşısı yapılmışsa 10 yılda bir rapel uygulaması yapılır. İş kazası bildirimi. Olay birim sorumlusuna haber verilir. Hastane otomasyon sisteminden olayı yaşayan kişinin kendisi istenmeyen olay bildirimi yapar. Kesici delici alet yaralanması meydana geldiğinde yaralanan kişi aynı gün acile iş kazası başvurusu yapar. Eş zamanlı iş yeri sağlık ve güvenlik birimine ve enfeksiyon hemşiresine bildirim yapılır. Olay mesai saatleri dışında gerçekleşirse supervisor'a bilgi verilir. İş yeri 3 iş günü içerisinde SGK'ya iş kazası bildirimi yapar. Bildirim yapılamaması durumunda SGK tarafından iş yerine verilen idari para cezası sorumlulara rücu edilebilir. Unutmayınız, hastanın markır sonuçlarının negatif olması enfekte olmadığı anlamına gelmez. İnkübasyon süreleri: hepatit B 50 ile 180 gün arası, hepatit C 30 ile 150 gün arası, HIV 30 ile 90 gün arası. Teşekkürler.